Hah, geldin mi annem?
Ha.
Ne bunlar kız? Bir sürü şey almışsın.
İşte evde ne var ne yok bilemedim, alışveriş yaptım çocuğum.
İyi, ver sen bana şunları. Hah, dur, ver. Hı. Dur dur. Hiç çıkarma sen ayakkabını. Biz seninle şöyle gelin kaynanı bir gezeceğiz.
Nereye geziyoruz hayırdır?
Şöyle seninle gelin kaynana biraz dolaşacağız ha. Hazır evde de kimse yok.
Çocuklar nerede?
Onlar amcalarıyla dolaşacaklarmış.
Nereye dolaşacaklar ayol?
Ay annem be. Ay ne soru sordun ya. Vallahi daraldım ha. Hadi gel çıkalım da şöyle dolaşalım.
Yavrum ben daha yeni geldim. Babana gidecektim.
Aman babam kaçmıyor ya. Annem benim. Dur şöyle kapatalım. Ha, üşüme gir koluma canım. Ha, benim canım.
Allah Allah. Nereden çıktı şimdi dolaşmak falan?
Dolaşırız ya, iyi olur biz. Hava alırız.
Ay.
Canım benim. Hava da güzel bugün.
Güzel de soğuk yavrum ya.
Ya üşüme şey dolmuşa binerim ben seni şimdi. Geç geç.
Ne tarafa gidiyor?
Ha, şöyle gideriz annem.
Buradan.
Ha, gel gir koluma. Ah benim canım. Ha, gideriz.
Hala sürprizin ne olduğunu söylemedin.
Ay sürpriz diyorum, söylenir mi hiç öyle? Görürsün şimdi.
Çok güzel bir yermiş burası. Aa, aa, Fatoş da orada.
Ah bak. Ha.
Fatoş. Ay nereye getirdiniz beni böyle?
Yok mu haberi? Gelmeden bir söyleseydin keşke.
Neden haberim yok? Ne oluyor?
Ay annem benim ya. Annem. Ya bu kapıdan içeri girersin ya da ben oğlunu boşarım. Seçim senin.
Siz beni huzur evine mi getirdiniz?
Anneciğim, hepimiz için en hayırlısı bu. Yani yaşlılarına misler gibi bakıyor devlet. Kötü bir şey değil yani huzur evinde olmak.
Evladım ben sokaklara mı düştüm kalkıp beni buraya getirdiniz? Evim barkım var benim. Raci yenisini alana kadar sabredecektiniz ama nerede?
Yani.
Bunu da yaptınız ya bana.
Anne, oğlunu falan arıyorsan hiç arama. Raci abimin haberi var. Kahraman'ın da haberi var. Biz hep birlikte bir oturduk, konuştuk. Böyle bir karar verdik. Yani senin burada kalman en hayırlısı olacak bak. İnan bana gerçekten.
Ben kimseye muhtaç değilim. Kendi param var benim.
Yok anneciğim. 5 kuruş para kalmamış evden. Raci abimler kebapçı dükkanı satın aldı.
Ne? Ne kebapçısı? Yok. Raci öyle şey yapmaz. Bizi açıkta bırakmaz.
Vallahi yapmışlar anneciğim, yapmışlar yani. 5 kuruş parası yok iki oğlunun da meteliğe kurşun şeklinde yani. Hatta Raci abim bir de gitmiş üstüne borç yapmış. Hani sözde dükkan para kazanacakmış da sana ev alacaklarmış da mışmış da mışmış yani. Senin evin eşyalarını bile satmışlar anne, ne diyorsun?
Vallahi anneciğim ben olacakları görüyorum. Siz topluca benim başıma kalacağınız. Ya mümkün değil, ben boşarım oğlumu. Bu kız zaten hamileyim, ben kimseye bakamam diyor.
He.
Evin enayisi ben olmayacağıma göre annem. Yani sana da bu seçenek kalıyor. Vallahi kusura bakma. Her şeyini hazırladım çantana. Neyin var neyin yok koydum canım. Hah, ararsın. Bir şeye ihtiyacın olursa haberleşiriz. Hadi Fatoş, hadi annem.
Hayırlı günler anneciğim.
Teşekkürler.
Oldu. Al bunu koy bakayım şöyle.
Afiyet olsun.
Hadi yavrum başlayın hadi.
Babaanne bari çorba söyleseydiniz. Böyle olmuyor bak, benim içim rahat etmiyor siz yemeyince.
Babaanne, bu çok fazla bana. Ben bitiremem bunu. Birlikte yiyelim mi?
Bir tanem canım benim, ben tokum. Yoksa söylerim ben de canım. Ne olacak? Ama istemiyorum gerçekten.
Hadi.
Anne bir dışarı gelsene, bir şey söyleyeceğim sana.
Tabii.
Asiyem sen yersin değil mi?
Hı hı.
Ayranı da iç.
Tamam.
Ya anneciğim.
Ha.
Biz nerede kalacağız ya?
Bilmiyorum oğlum.
Ya çocuklar huzursuz olmasınlar diye bir şey demiyorum ama ne yapacağız yani? Bir otelde falan mı kalsak?
Oğlum otele verecek parayı nereden bulacağız Allah aşkına?
Bu kadar kişi 3000 4000 eder değil mi en az? Ne yapacağız anne ya? Kenarda köşede hiçbir şey yok mu sende?
Yavrum nereden olsun ayın sonu. Daha babanın maaşını almadım çocuğum.
Kredi kartımız da mı yok? Sen hani zor günlerde kullanırım diyordun, vardı.
Abinlere mutfak alışverişi yaptım. İşte vardır yoktur bilemedim. Yük olmayalım istedim.
Ne? Oh ne güzel dünya ya. Ne güzel ya. Ya biz şimdi burada bu haldeyiz. Onlar senin aldıklarını mı yiyecek orada hatır hutur anne?
Babacığım ne halleri varsa görsünler.
Ya yengem valla evde yediydik aslında ama tok insanın önüne de en sevdiği yemek konmaz ki ya.
Ay of mis gibi koktu. Çok da güzel. Çok da güzel olmuş vallahi. Ay ben yarım saatte bir acıkır oldum. Bebekten herhalde.
Ya bu yeğenimin cinsiyetini artık öğrenelim ya. Vallahi kız mı erkek mi bilelim. Yani biz de ona göre bir hazırlığımız, kutlamamız olacak ya. Amcasının güzeli. Bak kızsan bir kere vur, erkeksen çok çifteyi baban gibi.
<laughs> Ay Raci abi çok alemsin ya.
Ay Pelin su buz gibi oldu yemeğin. Hadi ye. Neye bakıyorsun sen öyle? Bak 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 bak. Ver bakayım şunu. <laughs>
Anne ya! Çanta bakıyorum.
Hey.
Gizem'e aldıracağım. Nasıl?
Hı? Çok güzel. Ay fiyata bak. Orijin mi kız bu?
Ya yok çakma. Dubai sosyete pazarından aldıracağım. Herhalde orijinal.
Halana söyle de iki tane de bize alıversin. Değil mi kız Elçiş? <laughs> Kız bu olacak kız. Allah seni şuna bak.
Ay bu et çok güzel. Lokum gibi. Hangi kasaptan aldınız siz bunu? Biz de alalım oradan.
Oğlum aşkım.
Ne kasabı be? Marketten almış annem.
Aa, market eti mi bu?
Nasıl ya? Gidip bir de kadın alışveriş mi yaptırdınız sonra? E yuh ama anne artık ya.
Ne oldu yavrum? Geçmedi mi boğazından? Ne yapayım kadın almış gelmiş doldurmuş çöpe mi ataydım yani?
Ha anladım. Size teşekkür ederim gibisinden onu huzur evine yolladınız öyle mi? Vallahi şeytanın hakkına gelmez anne ha.
Can kız senin eşi.
Tamam, tamam ya. Tansiyonu yükseltmeyin masada. Allah aşkına bak. Evladım yavrumun yanında etkileniyormuş böyle şeylerden. Ne alaka yenge ya?
Yok hakikaten ya.
Öyleymiş.
Aynen doktor öyle söyledi.
Hı. Benim aklıma ne geldi biliyor musun? Sevim teyzene gidelim bu gece. Yarın da bir yer tutarız.
Nasıl yeni yer tutuyoruz anneciğim? Şimdi demedim mi 5 kuruş paramız yok diye. Neyle tutacağız?
Bileziklerim var, onları satarız.
Ya bilezikleri şey yapma. Boş ver de. Yani bu küpelerini, kolyeni mi acaba anne?
Bunlar altın değil ki yavrum. Ben böyle almıştım bir takıcıdan, öyle alışkanlık takıyorum işte.
Yapma ya. Tamam, bilezikleri de şey yapma. Sen onları çok seviyorsun ya. Kalsın yani onlar. Ablamda mı kalsak anne?
Ablanlar daha dönmedi. Ayrıca istemem yani.
Niye?
O mendebur damat var ya, bana ne dedi biliyor musun? Senin oğulların sana bakmayacak, bir gün elime düşeceksin dedi.
Yapma ya. Öyle dedi ha. İçine doğmuş resmen adamın.
Çınar.
Ne anne Çınar ne? Öyle olmadı mı? Oğulların atmadı mı seni sokağa? Ya tamam. Vallahi üzmek için demedim. Kusuruma bakma ya. Hem ben yanındayım bak. Benim de moralim bozuk anneciğim yani. Ne dediğimi bilmiyorum o yüzden bazen. Sen kusura bakma tamam mı? Yok. Hadi gel içeri girelim, çocuklar şey yapmasın daha fazla. Gel. Gel. Geç.
Peki bir şey diyeceğim anne. Diyelim ki ben evlendim.
Bulursan öyle saf birini sakın bırakma.
Ya bir sus kızım ya. Neyse, diyelim ki ben evlendim. Karım seni evde istemedi. Gönder ananı huzur evine dedi. Söyle bakalım ne yapacaksın?
Hele öyle bir şey yap var ya, seni gebertirim. O cadı gelinin var ya, etlerini tiftik tiftik yolarım vallahi. Terbiyesi bak ya. Raci'yi duyuyor musun neler söylüyor?
Ya yeter tamam Allah aşkına bu da kafa ya. Zaten canım burnumda. Aradın mı annemi?
Ha, şey. Meşgul meşgul atıyor hep öyle işte. Küstü ya herhalde.
Yok ya amcacığım, olur mu öyle şey? İnsan sizin gibi evlatlara küser mi hiç? Naz yapıyordur o, naz.
Cankat kafanı kıracağım şimdi ha. Sen niye haberi bizi tehdit ediyorsun? Boyundan büyük cümleler kuruyorsun. Söyledik ya. İstemeden oldu dedik. Yanlış anlaşılmalar oldu dedik.
Annem de fevri yaptı ama yani.
Çok.
Evet.
Anlamadan etmeden öyle falan. Şey dedi ya, babanızın yüzüne nasıl bakacaksınız falan. Vallahi aşırı kötü oldum yani orada. Tövbe estağfurullah ya. Şey gibi böyle sanki nankör evlatmışım gibi.
Gibisi biraz fazla oldu sanki amca ama tabii sen bilirsin yani.
Ne amcam anlamadım.
Laf sokuyor laf. Gibisi diyor fazla diyor. Amcası. Sen bizim gibi olmazsın yavrum, evladım. Tabii bizim gibi nankör olmazsın sen. Anneni babanı böyle el üstünde tutarsın. Tamam mı çocuğum? Aferin benim oğluma. Kızım. Sen ara bakayım amcanı, bizimkini açmaz şimdi en iyisi senin araman.
Ya uğraşamam baba ya. Abim arasın.
Hesabı alabilir miyiz biz? Nedir borcum?
357 liraya 350 versen yeter kardeşim.
Bakayım. Şöyle buyur. Sağ olasın. Ben bir telefonla konuşup geliyorum. Alo.
Amcalara nasıl? Ne yapıyorsun?
Ne oldu lan? Niye soruyorsun? Abim mi aratıyor seni? Kendi aramaya yüzü yok tabii.
Ya yok merak ettim de yani biraz enteresan şeyler olmuş. Benim de haberim yeni oluyor. Sesinizi duyayım dedim.
İyiyiz koçum, iyiyiz. Köpek yavrusu gibi sokağa atıldık tabii. Ama iyiyiz, hiç merak etme. Aysel'le Ferit de yanımda. Sıkıntı yok, hallediyoruz her şeyi.
Aha öyle mi? Gitmemişler mi yetimhaneye? Oh amca yemin ediyorum içim rahatladı ya.
Benim yeğenlerim sahipsiz değil çünkü. Arkalarında kapı gibi amcaları var.
Neredeler? Ne yapıyorlar?
Peki amca ne yaptınız? Ayarlayabildiniz mi kalacak bir yer?
Sevim teyzelerde kalacağız bu akşam.
Oh tamam tamam. İyi süper amca. O zaman konuşuruz tekrar. Selam söyle kuzenlerime de. Ben zaten arayacağım onları. Hadi dikkat edin kendinize.
İyi hadi, hadi bakalım. Sen selam söyleme.
Anneme de bak sen ya. Bırakmamış çocukların peşine ha.
Bak istenince nasıl kalınacak yer bulunuyormuş. Siz de anca kendinizi üzdünüz boşu boşuna.
Hakikaten Fatoş'um ya. Bizim de işte açılış açılış bir ton şey falan şey olmadı. Kafa kalmadı yani insanda.
Aa bak onu doğru dedin ya. Açılışı unuttuk. Raci, şöyle açılışta görkemli bir şey mi yapsak ha?
Ha, Görkem'le. Ya Allah aşkına yeter ha. Durduk yere biz daha fazla ekstra masraf çıkartmayın artık ya. Zaten bu eve girdik. Bir masa örtüleri falan değişecek. Bence kaba haliyle devam. Gerisi sonra.
Ay aslında vaktimiz olsaydı <clears throat> masa örtülerinin üzerine sizin böyle iki kardeş, kebapçı kardeşler diye fotoğrafınızı bastırsaydık. Konsept gibi olurdu. Çok güzel olurdu ya.
Ay yok, hayır hayır olmaz. Olmaz, ben öyle kocaman masaları falan sergileyemem yani. Ay kıskanırım be.
<laughs> Sanki ben çok meraklısıyım. Artist miyiz kızım biz? Allah Allah.
Artist gibisin ama.
Hı?
Şey oluyor ya abi, ne o? Müzik seti mi? DJ seti mi diyorlar? Ne de onu getiriyorlar böyle müzik.
Oluyor ya. Öyle maskot kapıyı öyle bir şey mi yapsak?
Yapalım. Bizim Cankat'a da bir kebap kostümü giydirelim.
Ne? Ya baba hayatta olmaz ya. Benim bu mahallede bir şeklim var, bir imajım var.
Baba bak, hallere bak. Şekli bak. Senin şeklinin şüklüne başlarım lan. Kıçımızda ayılar bağırıyor. Burada canımız çıkmış. Kebapçı kostümü giyeceksin. Nokta. Konu kapandı. Herkes elini taşın altına sokacak.
Kocam benim be. Konuş be aslan be.
Tamam. Dur.
Çok ağır be çok ağır.
Kız ya her tarafım.
İyi yaşa be.
Çok yaşa.
Ben hasta oluyorum ha. Duyuyor musun? Bak. Duyuyor musun? Çok kötü. Yanıyor boğazım. Annem olsaydı bir ıhlamur kaynatırdı. Pıt diye dikerdi beni ayağa vallahi.
Çok canın istiyorsa git ananın yanına. Git. O yapsın ıhlamuru. Yapacaktım ama vazgeçtim. Yapmıyorum.
Niye?
İstemiyorum, yapmayacağım. Anan yapsın.
Ne yapıyoruz? Hadi kalkalım yavaşça yani.
Sevim'i arayayım, böyle emrivaki yapmayalım kadıncağıza. Çalıyor.
Hicran.
Sevimciğim, nasılsın arkadaşım?
İyiyim komşum, iyiyim. Asıl sen nasılsın? Evi de satıp gitmişsin. Öncesinde hiç konuşamadık.
Öyle oldu, evet.
Kızım, bir benzinlik menzinlik görürsen dur da bir ihtiyaç molası verelim. Affedersin Hicrancığım. Biz yoldayız da.
Hayırdır, bir yere mi gidiyorsunuz?
Kardeşimin küçük oğlunun nişanı var yarın. Ankara'ya gidiyoruz kızımla.
Hayırlı olsun. Ben o zaman tutmayayım sizi. Hadi görüşürüz canım, hayırlı yolculuklar.
Ne hayırlı yolculukları ya?
Kızıyla Ankara'ya gidiyorlarmış.
Ya anne niye kapattın telefonu? Bir anahtar falan bırak bir yere derdik ya.
Yavrum nereye bırakacak? Çoktan yola çıkmışlar işte. Ne diyeyim kadına?
Hayda.
Hay Allah. Ben de ona gideriz diyordum.
Eyvah ya. Nerede kalacağız şimdi ya?
Bir yer bulmamız lazım.
Bir çay daha söyleyeyim o zaman, hem yağmur durur.
Evet.
Düşünelim orada. Bir çay daha alabilir miyiz biz? İçiyorsunuz ama. Birer çay daha.
Hadi unut artık derdini tasanı. Dola boynuma, al sana kollarımı. Yorulduysan hadi asla başını.